Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Piyasanın kıdemli uzmanı Peter Brandt, X R P'nin fırlamaya hazır olduğunu söyledi. X R P, deneyimli yatırımcı Peter Brandt'ın altcoin'in büyük bir çıkışa hazırlanıyor olabileceğini söylemesiyle yeniden ilgi odağı haline geldi. Brandt, son analizinde X R P'nin hem aylık grafikte hem de aylık grafikte yatay hareket ettiğini belirtti. Bu, özellikle her iki yönde de güçlü bir hareketten önce gelen bir işarettir. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Brandt, bu fiyat konsolidasyon döneminin, özellikle piyasa yükseliş trendinde olduğu için, yakında keskin bir yükselişe yol açabileceğine inanıyor. X R P aylık grafiği Brandt'ın görüşünü doğruluyor. İlginçtir ki, aylık grafik Brandt'ın görüşünü doğruluyor. X R P, yıllarca büyük bir simetrik üçgen içinde işlem gördü. Her yükselişte daha düşük zirveler, her düşüşte ise daha yüksek dipler oluştu. iki bin on sekiz başından iki bin yirmi dört sonuna kadar uzanan bu model, X R P'nin Kasım iki bin yirmi dörtte üçgenin üst sınırını aşmasına kadar fiyatın sıkı bir şekilde sıkışmasını sağladı. Bu kırılma, alım hacminde yaşanan ani artışla birlikte geldi ve bu da harekete güç ve güvenilirlik kattı. O zamandan beri X R P, yaklaşık iki ila üç dolar arasında dar bir aralıkta işlem görüyor. Analistlerin yüksek taban olarak adlandırdığı bu yatay hareket, genellikle büyük bir yükselişten sonra ortaya çıkıyor ve alıcıların hala kontrolde olduğunu gösteriyor. Daha da önemlisi, piyasanın bir sonraki yükseliş dalgası öncesinde nefes almaya başladığını gösteriyor. X R P şu anda yukarı yönlü eğilimini sürdüren ve yükseliş trendini teyit eden sekiz aylık basit hareketli ortalamasının üzerinde sabit kalıyor. Bu arada teknik göstergeler de güçlü bir yükseliş tablosu çiziyor. Örneğin ortalama yön endeksi A D X şu anda elli bir in üzerinde seyrediyor ve bu da X R P'nin trendinin güçlü kaldığını gösteriyor. Bu arada oynaklığı ölçen ortalama gerçek aralık A T R hafifçe düştü. Bu, piyasaların daha büyük bir hareketten önce duraksadığı tipik bir davranıştır. Analistler X R P'de büyük bir yükseliş bekliyor. Diğer kripto analistleri de benzer bir bakış açısına sahip. Örneğin, tanınmış X R P analisti Dark Defender, X R P'nin düşüş eğiliminde bir başvomuz formasyonuna sahip olduğu fikrine karşı çıktı. X R P'nin halihazırda iki virgül yetmiş yedi dolarlık Fibonacci uzatma seviyesine ulaştığını belirten X R P, Elliott dalga teorisine dayanarak varlığın net bir beşinci dalga kırılmasına girdiğine inanıyor. Bir diğer piyasa gözlemcisi CryptoInsiksuk, X R P'nin yakın zamanda iki virgül sıfır sıfır ila iki virgül otuz dolar arasındaki fiyat aralığını aştığını vurguladı.
X R P'nin şu anda iki virgül altmış dolar civarında önemli bir testle karşı karşıya olduğunu açıkladı. Ona göre bu seviyenin üzerinde net bir kırılma, üç virgül sıfır sıfır dolara ve muhtemelen tüm zamanların en yüksek seviyelerine doğru bir hareketin önünü açabilir. İlginç bir şekilde, X R P bu direnç bölgesini çoktan aşmış durumda ve bu da alıcıların kontrolü elinde tuttuğunu gösteriyor. X R P, geçtiğimiz hafta yüzde yirmi dört değer kazandı ve Temmuz ayında şimdiye kadar yüzde yirmi altı artışla üç dolar sınırını hedefleyerek iki virgül sekiz dolardan işlem görüyor. Bu kazanımlar, genel kripto para piyasasının genel olarak büyük bir güç göstermesiyle birlikte geliyor ve bu da X R P'nin son dönemdeki yükselişini destekliyor. Son zamanlarda bir analist, X R P üç virgül seksen dört doları aşana kadar heyecan verici bir şey olmayacağını öne sürdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.